Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy'un düğün tarihi belli oldu. Şimdi haberin detaylarına geçelim. Yakın zamanda nikah masasına oturmaya hazırlanan Berk Oktay ve Yıldız Çağrı Atiksoy, önceki gün alışveriş yaparken objektiflere yansıdı. Çift, düğün için son alışveriş turlarımızı yapıyoruz, güzel bir yola çıktık. Umarız düğünümüz de istediğimiz gibi geçer, biz çok heyecanlıyız. Kısmetse eylül ayında Polonezköy'de evleniyoruz, dedi. Düğün hazırlıklarının birçoğunu kışın bitirdiğini söyleyen Yıldız Atiksoy, yaza çok bir şey bırakmak istemedim. Ufak tefek şeyler kaldı, onları tamamlıyorum. Berk de yeni diziye başladı, o çok tatil yapamadı ama balayında doya doya tatil yapar umarım, ifadelerini kullandı. Evlilik planlarının pandemiden dolayı sarktığını ifade eden Yıldız Çağrı Atiksoy, Berk'e kalsa, hemen evlenelim, diyor ama ben düğün, dernek, kına gecesi çok istediğim için bekleme taraftarıyım, demişti. Sevgilisinin bu çıkışı üzerine konuşan ünlü oyuncu ise, hemen bir nikah dairesine götürüp, işi bitirmek istedim ama pek yanaşmadı, diyerek, gülümsemişti. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.